Benim şüphem sana zafer getirdi. Benim kibrim beni oyunun dışına attı.
Toprak kapı çaldı.
Bunun zafer olduğunu düşün.
Kim geldi?
Bilmiyorum.
Aa, kim geldi baba?
Beni aldattın. Kaptın, hisselerimi aldın.
He?
Tam zamanda erken gönderim.
Koş bak bakalım kim geldi, yürü. Yürü baba. Hadi. Bak bunlar hep annenin oyunları sana, gördün mü baba? Görüyorsun değil mi? He?
Aa, yokmuş. Bak bakalım var mı kimse?
Üşür.
Yok.
Bakayım, mayalı ekmek gibi surata bak. <laughs> Surata bak, surata mayalı ekmek gibi surat. Bak.
Buradan şeytan mı?
Hadi yürüyün. <laughs> Uyuyor hala.
<laughs> Ay, kuyma oldu. Kaymaklı mıçın.